Reis
Tamam, şimdi düzelmiştir ya yayın.
Ama sen Reis demek istemiştin.
Ya Viper'da da.
Evet. Tekrardan açtık yayını. Geldim. Beyler birkaç dakika işim vardı, kusura da bakmayın.
Hadi git hadi git. Spike alın gidin.
Dolduruyorum.
Biri ES'ydi ama kim yedi hatırlamıyorum.
Hadi gel ya, gir artık şu midden gel. Helal.
Arkadan öldüm ya. Harbi şaka yapıyorsun sen
Dur,
Lan bana niye atıyorsun?
ya.
Bana niye atıyorsun?
Ya harbi yayında şu an.
55 yemiş.
Ya abi mouse var ya şimdi.
Kaldı.
O da base orada, o da base orada.
Geldim.
Bak izle Vante izle, Vante izle.
Tamam.
Birim orada.
Wanted.
Boş yapmayın.
B gidelim mi bu kez? Ya da devam.
Hadi gidelim gidelim, aynen doğru söylüyor, be gidelim.
Dolduruyorum.
Reyna kanka birazcık adam mı olsun?
İşaretimle.
Olur öyle şeyler ya.
Biri piklesin de ölsün artık.
V'ye bas, V'ye bas konuş.
Dolduruyorum. Neredesin?
Yanlış attım.
Canı çok kötü, çok çok kötü.
Abi Dabbe. Ecüc Mecüc ordusu Allah.
Ya 120 120 hadi. Girdiniz aldınız hadi. Viper 120 kanka. Yapma ya. Gir al. Vur o zaman. 120.
Bir düşman kaldı.
Kur kur. Helalsin. Ya yok, gerek yoktu. Gerek yoktu.
Ne kaçırdım? Dolduruyorum.
Tamam ben buradayım.
Gerek yoktu aslında da.
Burada mı? Nerede bu?
Olsun be, kullanamayacaktım.
64 yedi.
Aa, getir.
Abi bu adam vahiy mi iniyor? Bu ne amına koyayım ya.
Beşli bela.
Helal.
Helal.
Helalsin.
Of, burada sanat yapıyoruz.
Bu yarının son turu. Pinti olma.
Kronomi kimi?
Harca. Kalmaz elinde.
Bende de var da ben şu an yağmacı takılı bende.
Ultimi hiç kullanmadım şimdi o kullan.
Sizce yağmacı mı kronomi mi kaos mu? Asil mi?
Kaos tabii ki de.
Kaos değil mi? Tamam, kaos kullanacağım diğer o zaman.
Sage Sage can Sage.
İyileştirin.
Gözlerini kapatalım.
Abi nasıl siktir git sen ne o nasıl körken vuruş yapıyorsun? 2 oldu 3 oldu ama ya.
Oha ya. Helal Sage. Hadi girin girin, hiç kimse yok, girin girin.
Bir düşman kaldı.
Helal. Prem hilesin sen bu arada.
Spike kuruldu.
Duman indi. Dolduruyorum.
Tamam aldınız ya, hadi aldınız.
Allah Ecüc mecüc yayını. Meksika mafyası eleman el atabilir yayını.
Neredesin?
Ayakta kalan son oyuncu.
Gitme. Helal.
Hayır.
Şimdi kafana girdi mi?
Taraf değiştiriliyor.
Ya oğlum şansıma sokayım ya.
B'ye gidin mi Sage, sen benimle B'ye gel Sage.
Patladıkça bir gülme geliyor.
Kod skin'i var mı sende kod?
Gel verelim gel.
Ya.
Gel var.
Ya.
At.
Ismarlayan var mı?
Kötü ama. Ben Battle Pass.
Abi yayını kontrol edeceğiz. Odak lazım bu oyun. Olelle ya da
Ben A gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Gel. Gel.
Reyna mid bak Reyna. Kanka Reyna.
Tamam.
Eyvallah. Burası çok gibi.
A temiz gibi ya.
Sakin ol.
Mid mi acaba?
Mid de temiz şu an.
Orada.
Mid de temiz.
Shift
Temiz temiz. Temiz mid şu an.
Aa, gel.
B B kanka B.
B B B B.
Burası hepsi burada. Gel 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 gel.
B'de birden fazla düşman.
Sakin girme Reyna, dur Reyna orada. Aynen orada Reyna dur.
Spike B'de düştü.
Lurk atacağım da orada mı ayrılmak iste?
Reyna körünü at bir bakayım Reyna kör.
Bizimki girdi, bizimki girdi. Gerek yok.
Bir düşman
Lan oğlum girsene gir orada. Nerede yeri?
Ne olduğunu bilmiyorum ki.
Amına koyayım. Bizimki şurada nasıl görmedin?
Diğeri yok, diğeri yok.
Ya.
AFK değil, biri gitsin, biri gitsin, biri gitsin, biri gitsin. Oğlum biri gitsin lan.
Mid'den gel helal. AFK mı?
AFK AFK da.
Ya tezgaha gelseydik.
İşte ben ondan korktum. Üç birden gidiyor.
Sage Vandal atsana Sage.
Vandal.
Vandal Sage.
Beyler bu arada daha oyuna yeniyim.
Vandal'da.
Sonra bana gelip hakaret etmeyin. Hoş olmaz.
Oğlum V'ye bas V. Mehmet V'ye bas konuş. Şu an bana konuşuyorsun.
Niye? Niye oğlum? V'ye basınca bir sikim tepki vermiyor.
V'ye V'ye basarsan, V'ye basarsan basılı kalırsan.
Halen bir bok yok, bir bok etki etmedi.
Basılı kal, herkese konuşursun öyle. Nasıl lan?
Dur bekle onu halledeyim ben.
A mı?
Tuş atamalarından yap onu.
Kontroller. İletişim. Grup.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helalsin kanka, çok iyisin.
Tamam oldu. Selamünaleyküm.
Aga pusmaya bak, base'de pusuyor, base'de pusuyor.
Helal.
Ben senin taktiğini yiyeyim ben. Taktiğini.
Kill almak için.
Yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Beyler yeniyim de gidip de bana küfür etmeyin.
Fazla eksi yememek için.
Kanka kill için değil ya. Şerif alacaktım yerden, karşıma çıktı bir anda. Pompalıyla. Bana bakıyordu.
Ben aldım.
Bak sen paşa, bak sen paşama ya.
Dolduruyorum.
Yok sen daha var yerde ya.
Dur dur, dur atma dur. Sage dur atma dur. Burada ses var.
Ne görecekler ki?
Ses var orada, dur sakin ol. Gitmeyin.
Lurk atayım mı?
Reis sen şeye benziyorsun ya. Aklına kurduğun her şeyi başarırsın. Ona benziyor ses.
Dönüyor mu? Bir tane Sage basar. Dönüyorlar galiba.
Bak hepsi midde duruyoruz. Görüyor musunuz değil mi?
Çanta yolda.
Döndüler.
A'ya giriyorlar.
Çanta yolda.
Ya kavat.
Spike
Ya çek artık silahı çek artık, silahı çek artık, silah.
Solda.
Kafayı yiyeceğim.
Orada önünde. Hadi git alırsın hadi. Sage.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin hadi onu da aldın.
Son 30 saniye.
İçeriye girdi o, içeriye girdi Reyna.
Bariyer kuruldu.
İçeride o.
Lan nereye gidiyorsun? İçeride içeride.
QR at, kapıya QR. Reyna öbür taraftan gitsene mal.
Diğer taraf.
Evet öyleyim.
Reyna öbür taraftan gir, ne yapıyorsun?
Siz lan
Kalan son oyuncu.
Gördüm.
Üf be.
Ya.
Çok iyi anlıyorum Valorant'tan. Bu nasıl garip don haritalar ya.
Ya vallahi adamlar bot pusuyor ama çok kötü pusuyorlar.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Sage Vandal atsana Sage.
Beni ilgilendirmez.
Teşekkür.
İlgilendirmez. Ben dalgama bakar dalgama. Abi kimse gelmiyor. Burada yalnız bırakmayın. Lan monitör. Yayın işinde misin lan ya?
Sage orayı kapatacağım mı?
Dur dur kapatma dur dur.
Monitör işinde misin?
Dur.
Lan monitör.
Kapatabilirsin.
Raze'de OP var. Dikkat olun. Bakmayın Raze'e.
Geliyor biri.
Beni kaldırsana, beni kaldırsana Sage. Mid'deyim.
Aldım.
Aa, ah.
Görevin daha
Ya bak aa bomboş niye amına koyayım dördünüz midde ne yarrak yiyorsunuz?
Ultim hazır. Ne yerleştirildi.
Ya sikeyim nasıl kör yemedi ya?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Tut hadi tut. Tut. Tut.
Çekilin yolumdan.
Ya
Oradan.
Ayakta kalan son oyun.
Helal.
anasını bacısını ya.
Ah be, yaraladım.
Ya sen nasıl öldün oğlum?
Arkadaşlar midde niye duruyorsunuz?
Line up yedim.
O kör nasıl yemiyor ya? Körü atıyorum yetişmiyor ya.
Dostlarımı ne biçim havaya uçuruyordum.
Beyler ben bak ya adam pusacağım ya.
Hayır A'dan çıkmayın lütfen.
Ben mid gideceğim abi ya. Benim işim ortadan sikmek.
Bende de bakıyor.
Tamam sen bak kullan, ben pasif oynayacağım.
Gel buraya duvar kur, ben de duvarın üstünde olayım bak şöyle kanka.
Benim işim ortadan.
Sage. Aynen.
Ya sen sakin kal, ben şey yapacağım. Şey diyeyim.
Şimdi başlayalım mı hafiften ya?
Sage sen de baki çek. Ben burada, sen orada vururuz.
Çıkma tamam buradan, çıkma. Hiç çıkma.
A'dan çıkmayın. Buradalar. Hadi kapat kapat.
Mid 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 sniper.
Gözlerini kapatalım.
Lan abi ne ara geldiniz?
A mı?
Dönüyor dönüyor dönüyor, A dönüyor.
Helal.
Ya HS atacağına bak gidiyor ona gidiyor HS sayıyor ya.
Girdim burada.
Kör yemiyor 10 saniyeyle kurtuluyor.
Kanka alın şunu bak.
Bu nasıl?
Şey.
Boşak mı geçen dayı?
Uf, pompalıyla F12 vuruyor aman. Dayına dayıyım.
45 vurmuş Sage'e.
Abi iki geçeriz bu gidişte
Kuruyor mu?
Yok, kurmuyor.
ya da doğa geçeriz. Çok da var, daha çok insanlar toplanıyor.
Son 30 saniye.
Oradan bir ün yakalarız, buradan oraya, oradan buraya.
Hadi
Bakacağız.
Biri... İkisi de B'ye mi dönüyor acaba? Biraz ses kasıyorum da.
Bu ya kapatacağım yayını ya.
Şu an middeler.
Çok giresim yok zaten. Bu pazar günü yayın yapılmaz. Her cumartesi yapacağım.
Geldi geldi geldi. B, A geldi, B geldi B.
Son 10 saniye.
İzin verme, izin verme, izin verme.
Önünde önünde.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oğlum
O pis var alırsın alırsın, o pis var alırsın.
Kuzen. Salıyorum ben yayını.
3 vurmuşum.
Uzaktan pikle.
Sakin.
Direkt.